Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere evimizde çokça kullandığımız bir üründen bahsediyoruz. Ara kablo. Bazı ürünlerimizi kullanabilmemiz için evimizde mesela elektrikli ısıtıcı olabilir, saç kurutma makinesi olabilir veyahut da e, telefonumuzu şarj edeceğimiz zaman prizler bazen yüksekte olabiliyor. Eğer e, ona uygun yükseklikte başka bir e, objemiz yoksa bu ürünlerimizi kullanabilmemiz e, bizim ancak bir ara kabloyla, araya bir uzatılan kabloyla mümkün olabiliyor. Bizler de bu ihtiyacımızı gidermek için bir tane ara kablo edindik. A yüz bir'den aldık ürünümüzü. Fiyatı yüz yirmi T L. Şöyle beşli bir ara kablo, beş tane prizi bulunmakta üzerinde. Prizi yeri bulunmakta. Yine şöyle bir korumalı düğmesi de var. Markası Piranha dedik. Isıya dayanıklı termal akım korumalı iki metre kablosu uzunluğunda on amper iki bin beş yüz watt gücünde beşli uzatma kablosu. Şöyle yine baktığımızda ürünümüze yan tarafında çocuk koruması olduğundan, yüksek ısıya karşı dayanıklı olmasından, gerçek bakır iletken bulunmasından, iki metre yüksek akım, e, akım dirençli kablo özelliklerini bizlere ürünümüz vaat ediyor. Ürünümüzü bir de prize takalım, bir de o şekilde bakalım. Şöyle baktığımızda bu emniyet düğmesine bastığımızda elektriğimizin geldiğini görebiliyoruz. Yine düğmemize bastığımızda elektrik akımımızın kesildiğini de görebiliyoruz. Bu şekilde bir ürün, gri renkte, sert plastikten yapılmış kullanışlı bir ürün. A yüz bir'den aldık dedik yüz yirmi T L'ye. Bazı evdeki aletlerimizi kullanabilmemiz için gerekli bir ürün. Alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun diyor, diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.